Merhaba arkadaşlar, ben Claw. Bugün Brawl Stars'ta almamanız gereken 8 şeyi anlatacağım. Bu videoyu çekmemin sebebi bazı Brawl Stars oyuncuları bilmeyip elmasla alınmayacak saçma sapan şeyleri alıyorlar, sonra da pişman olup bir sürü alınacak ödülü kaçırıyorlar. İnsanları bilgilendirmek için böyle bir video hazırladım. Videonun başından abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoya tekrardan hoş geldiniz. Birinci maddemiz. DP katlayıcılar zaten görev yaparak Brawl Pass'te ilerlenebiliyor ve zaten DP katlayıcılar sadece 1000 DP veriyor. Görev yaparak bu saçma şeye elmas harcamayın. İkinci maddemiz. Brawl Pass'te kademe atlamak. Dediğim gibi görevler yaparak 30 taş yerine bedava bir şekilde görev yaparak kademe atlayabilirsiniz. Kesinlikle Brawl Pass'te 30 taş ile kademe atlamayın. Üçüncü maddemiz. Dükkanın sonundaki yerden altın satın almak. Arkadaşlar bunları almanız saçma, Brawl Pass'teki ücretsiz yoldan almanız daha mantıklı. Oradan altın alırsanız 10 altın bir elmasa denk geliyor, bu da çok pahalı. Bazen dükkana tekliflere gelebiliyor, ben önermiyorum ama çok altına ihtiyacınız varsa alabilirsiniz, yoksa almanızı önermiyorum. Dördüncü maddemiz. Destansı, Süper Ender ve Ender kostümler. Bunları zaten mücevher ile alabiliyoruz, hiç gerek kalmıyor ama çok istiyorsanız, hemen almak istiyorsanız alabilirsiniz ama dediğim gibi mücevher ile almak daha mantıklı, bedava veya daha ucuza almış oluyorsunuz mücevher ile. Beşinci maddemiz. Altın yokken karakter yükseltirken elmas kullanmak. Kesinlikle o şekilde elmas kullanmayın arkadaşlar, boşu boşuna zarara girmiş olursunuz. Altın biriktirin, ücretsiz Brawl Pass'ten biriktirin, yükseltin kesinlikle ama kesinlikle elmas ile karakter yükseltmeyin. Bu arada Discord sunucuma katılmayı unutmayın, ara sıra çok güzel çekilişler oluyor, çekilişleri kaçırmamak için açıklamadaki veya sunucuya katıl kısmına claw bs yazarak katılabilirsiniz, hepinizi bekliyorum. Altıncı maddemiz. Kredi ile karakter açarken kredinin devamını elmas ile tamamlamayın, kesinlikle boşu boşuna elmas harcamadır çünkü çok fazla kredi olsa bile çok elmas istiyor. Kesinlikle ama kesinlikle karakter açarken elmas harcamayın. Çok pahalıya denk geliyor. 7. maddemiz. Dükkana yeni gelen hiperşarjlar, bunlar 11 seviye olmayan karakterleriniz için geçerli. Karakteriniz 11 seviye olduğunda 149 taşa hem profil hem hiperşarj alabiliyorsunuz. Bunlara altın üzerinden baktığımızda 10 altının bir elmas olduğunu düşünerek yaklaşık 500 elmas gibi bir şey yapıyor, 5000 altın ama karakteriniz 11 seviye olmadığında 300 ila 500 arası bir elmas istiyor. Bana bu pahalı geliyor, karakterinizi ilk önce 11 seviye yapıp almak daha mantıklı çünkü bu altın satın almak da aynı şey, yüzden karakteriniz 11 seviye olmadığında hiperşarj teklifleri almanızı önermiyorum. 9. Madde. Oyunun içinden elmas satın almayın, Supercell Store'dan satın alınca daha ucuz ve daha çok elmas almış oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ekrandaki videoları izlemediyseniz kesin izleyin. Seviliyorsunuz, bay bay.
YouTube'da herkes onu söyler.